Merhaba arkadaşlar. Bugün odamı size tanıtacağım. Her bisikletçinin hayali bir bisiklet odasıdır. Bugün de o hayali gerçekleştirmiş oldum. Şimdi size odamı ve nasıl döşediğimi, düzenlediğimi göstereceğim. Şimdi öncelikle burada bir gardırobum var. En çok kullandığım şeyleri bu direkt bu tarafa koyuyorum. Ne var? Kaskım. Çantam, bisiklet kadro üstü çantam, bir de kamera için göğüs tutucu. Onun dışında geldik gardıroba. Şimdi gardırobumda neler var? Eşimin kaskı, eski kasklarım. En üstü bu şekilde ayarladık. Alta geçtiğimizde de formalar, kısa kollu formalar çünkü şu an yazdayız. Bir tane yeleğim var. Taytlarım var. Eşimin kıyafetleri. Bir de çantamın beni hayatta tutan su kaynağım, su torbam var. Genelde formalar Castelli. Bir tane Santini formamız var. Taytlarda da genelde Sora giyiyorum. Alta geldiğimizde de eldivenlerim genelde bu tarafta. Giydiğim eldivenler genelde en çok giydiklerim. Ondan sonra işin ışık kısmı, teknoloji kısmı var. Şarj aletleri, adaptörler, kullandığım ışıklar genel olarak hepsi bu tarafta. Eski saatlerim, adaptörleri ya da hiç kullanmadığım ışıklar hep bu tarafta duruyor. Dolabın alt kısmında da kışlık kıyafetler ya da daha eski forma ve taytlar var. Bunlar daha önceden giydiklerim, şu an kullanmadıklarım. En altta kışlıklarım var. Tüm kışlıklar burada. Artık zamanla kışlıklara doğru yaklaşacağız. Diğer tarafında çanta kutum var. Burada da sıklıkla kullanmadığım çantalar. Pactride'ın uzun bir tur çantası, sel altı. Onun dışında küçük ön heybe. Topek'in kadro üstü çantası. Bu da fazla büyük geliyor. İhtiyacım yok. Burada bir tane yedek su torbası. Bir tane de matara şeklinde taşıma matarası var. Diğer kutumuzda da yedek parçalar var biraz. Ne var burada? Vittoria'nın lastikleri, eski lastiklerim. Bir tane V T B'nin selesi. Güzel bir sele ama kullanacak bisiklet yok. Sonra kaskın bir vizörü. Bir tane de pompa.
Bu tarafa geldiğimizde tamir standım. Bunu geçen Decathlon'dan almıştım. Çok sağlam bir tutucu değil ama yol bisikletleri için yeterli. M T B'de de dayanabiliyor. Uygun konumda kullanırsanız çok problem olmuyor. Ama yol bisikletinde durduğu kadar rahat değil. Burada yine eski bir yirmi yedi buçuk lastikler var. iki yirmi beş eski bisikletimin lastikleri. Onu ince bir lastik taktığım için şu an çok ihtiyacım yok. Gelelim kitaplığıma. Kitaplığımın en üstü genelde matarayla kameranın durduğu yerler. Buraya da illa bir yedek zincir bırakırım. Vakslı şekilde bekler. Diğerinin vaksı bittiği zaman direkt bunu söker, ona geçiririm. Hiç uğraşmam. Daha sonra diğerini vakslarım. Bir alt rafta da gözlüklerim var genelde. Normal güneş gözlüğü olan lensler aynı olduğu için genelde ikisi ayrı ayrı bu şekilde bekliyor. Onda da şeffaf var. Hava çok güneşli değil. Geceden çıkıyorsam genelde onu takarım. Bu raf arada tamire göre, yaptığım işe göre doluyor, boşalıyor. Burada vida kutum var. Burada neler var? Ne zaman bir şeye ihtiyacım olsa yıllar içinde birikti. İşte ayna kol vidaları, linkler, tıpalar, vidalar, kapsül, kapsül, kablo birleştirici parçalar. Bunlar hep yıllarca aldığım şeyler. Siboplar, yine kapsüller, balata pimleri, disk fren rotorları, rotor için vidalar, fren kaliper vidaları, tel ucu kapsülleri olmazsa olmaz. Spacer'lar, yıldızlar, kablonun kadroya örtmesini önleyen parçalar. Genel olarak bu benim için vazgeçilmez, yıllarca biriktirdiğim şeyler. Bu kutumda da yine devamı. Burada da daha büyük şeyler. Yıllardır kullandığım sargıların tıpaları. Sonra jantın levyesi ve akort ayarı yapabileceğim Mavic için levyeler var. Pompa tutmak için. Ön vites için bir bağlantı parçası. Yani çoğu kullanmadığım şeyler ama yıllar içinde birikti ve atıp satılabilecek şeyler. Yedek kadro kulaklarım her bisiklet için var. Kendi kullandığım eski bisikletim ya da vites kablo gergileri. Sonra bir alta geçtik mi asıl orası daha karışık. Yedek eski balatalar. Burada ne olduğunu bile unuttuğum şeyler. Tubeless'a geçersem diye siboplar.
Buna bakalım. Orta göbek için spacerlar. Hidrolik kablolar için zeytinler, pimler. Saat bağlantıları, yedek linkler. Ee, maşanın travel mesafesini ayarlayan parçalar, bağlantılar, disk fren rotorlarının bağlantıları yıllarca birikmiş. Burada dişliler var yine. Burası bu şekilde. Genel olarak düzenlemeyi en sevdiğim kısım burası. Burası da benim asırlık çekmecem. Yıllardır çocukluğumdan beri var. Şimdi burada da en üstte zincir vaksı tavasıyla bekliyor. Hidrolik yağlarım. Hidrolik basma kitim. Burada bir tane zincir pensem. Yedek eski bir zincir. Burada fazladan bir gresim var. Bir alt çekmeceye geldiğimizde yine yedek satmayı planladığım parçalar veya bulundurduğum parçalar. Fren kaliperleri, pedallar, zımpara kafesleri. Alt çekmeceye geçelim. Burada da eski sargılar, diskler, fren kabloları ve kadro koruyucu jelatinler. Bunlar olmazsa olmaz. Hep bende bekleyen. Bir tane P S I göster-, göstergeli pompamız var. Bu zaten tura çıkmadan önce illa bir kontrol ettiğim bir şey. Sonra yedek jant setim. Mavic Crossmax'ın X-Large olanı, kalın teker iki nokta dört. Genel olarak daha az kullanıyorum. Niye? Sürekli kötü koşullu arazilere girmiyoruz. Burada Van Rysel'ın D yüz Trainer'ı var. Kış zamanı bu trainer'la bayağı bir vakit geçirdik. Yani dışa çıkamadığım zaman sürekli bunu sürdüm. Gayet de bana yardımcı olmuştu. Bu duvara geldiğimiz zaman da bisikletler burada. Güncel bisikletim. Her zaman kullanıyorum. Turlarda da gördüğünüz bu. Eski bisikletim. Bu da aynı drop bar şeklinde. Specialized'ın bir modeliydi. Yıllar önce aldım. iki bin on dört model bir bisiklet. Tabii bu zamanla boyandı, toplandı, değiştirildi. Şu an ama sekiz vites Claris'le ince tekerli bir M T B. Bunu da genelde arkadaşlarım yani tura çıkarken, bazen ben yakın mesafelerde kullandığım bir bisiklet. Burada da eşimin bisikleti var. Bu da Carrera'nın çok eski bir modeli. Yurt dışından geldi. kırk yedi kadro X Z.
on bir vites yine. Bu bir yol bisikleti. Tabi biraz benim dokunuşlarım da var. Tek yaprak. Büyük. on bir kırk iki ruble. Bunlar benim dokunuşlarım. Şimdi bir de alet çantamızı gösterelim. Şimdi alet çantamızda neler var? En üstü açtığımızda bize önce gresler. Yine gres. Ya da küçük parçalı şeyler. Elektrik bantları, levyeler, alyanlar. Tabii masam olmadığı için burası ne zaman düzenlesem yine dağılan bir yer benim için. Ama kesinlikle olması gereken şeyler şöyle yuvarlak başlı alyanlar, hani sizi kurtarır. Onun dışında güzel bir elektrik bandınız olsun, bir de gresiniz olsun. Şimdi bir alt kata geçtiğimiz zaman neler var? İngiliz anahtarı ne yapsanız illa gerekiyor. Bir tane ruble sökmek için aparat. Beni çok kurtaran bir şey oldu jantlarda. Onun dışında orta göbek için bir tane böyle B S'ye göre uygun, Shimano'ya göre uygun bir model. Bir de elimdeki en farklı alet budur. Bu da furş takımı yatağını sökmede kullandığımız bir şey. Bunu kadronun alın borusundan geçirirsiniz. Üstten çekiçle vurduğunuz zaman yatağı söker. O da çok farklı, yıllar önce aldığım, elimde kalan bir alet. O da rulmanları söküp takarken kullandığım, kendi yaptığım bir pres. Yani gayet rahat. Birazcık dikkat ederseniz kullanması çok rahat. Alet çantam da bu şekilde. Genelde bu da yıllar içinde birikmiş şeyler. Yani küçüklüğümden beri, yani lise birden beri bir yedi yıllık, sekiz yıllık birikim var burada. Şimdi odam bu şekilde. Bir bisiklet süren insanın tam istediği bir şey. Neden? Bisikletler bodrumunuzda değil, sürekli görebiliyorsunuz. Onlarla ilgilenebiliyorsunuz. Onları temizleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz için içiniz rahat. Bodrumda ne halde olduğunu düşünmüyorsunuz. Bir de bir insanın hobisi varsa onları sürekli görmek istiyor. O da genel olarak bisikletler bu tarafta. Şurada bir balkonum var. Kitaplığım. Burası da gardırobum. Odanın düzeni bu şekilde ama tabii zamanla burayı değiştirmeyi düşünüyorum. Eklentiler, çıkarmalar yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.